Arkadaşlar şimdi Rohan abiyle beraberiz. Abi ben ilk defa vlog çekiyorum bu arada. Yani bu şekilde ilk defa çekiyorum. Sana birkaç sorular sormak istiyorum.
Ben de ilk defa açıyorum. Tamam.
Tava ile win almak mı, AVM ile kaçırmak mı?
AVM ile bir kaçırmak.
Çok mu sinirlenirsin?
Sinirlen.
<laughs> Uçaktan en son atlamak mı, en kalabalık yere atlamak mı? Yani fark...
Uçaktan en son atlamak. Kamesiki, Zaraki. Oralar atlamak.
Zaraki neresi?
Zaraki, Gorgopo'nun arka tarafı.
Zarki.
<laughs> Zarki.
Bombasıyla rakibi kör etmek mi, kendini kör etmek mi?
İs bombasıyla rakibi kör etmek.
Sen takım arkadaşlarına atmıyor musun sisi? Normalde turnuvalarda rakibe doğru atılır da bizim lady'ler bizim görüşümüzü kapatıyor.
Ben şerefsizlik tarafındayım.
Win almadan 20 kill yapmak mı, 0 kill ile win almak mı?
Sıfır kille win almak.
Abi sen rush yapmıyor musun sen hiç?
Oyunun amacı kazanmak.
Adam vurmuyor musun?
Hayatta kalma oyunu değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hayatta kalma oyunu.
Evet. En sevdiğin silah ne bu arada?
Grozak.
Grozak. Yeni çıktı. Haritayı hiç bilmediğin biriyle oynamak mı? Sürekli konuşan biriyle oynamak mı?
Sürekli konuşan biriyle oynamak.
Ya. Hep aynı kişilerle mi oynarsın?
Yok. Otomatik çiftleşmeden girerim oyuna.
<laughs> Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Sorular devam edecek vlog içerisinde.
Like atıp abone olun arkadaşlar.
Evet. Teşekkür.